Selamünaleyküm dostlar. Bugün Mesnevi dersimizde ne ile alakalı bir e, konu var. Şöyle bir şey geçiyor. E, oğlu ne üflerken, ne çalarken babası sinirleniyor. Bu neyi alıp kırıp ateşe atıyor. Oğlu tekrar ney alıp gelip ney çalıyor ara sıra. Babası yine kızıyor. Neyi kırıyor ve ateşe atıyor. Bir gün oğlu neyi üflerken babası dinlemeye başlıyor. Ney sesinden gerçekten çok etkileniyor ve diyor ki ben defalarca bu neyi ateşe attım. Bu kez ney beni ateşe attı. Aslında gerçek semada ney eşliğinde değil, e, o sema anında dönmede acayip yoruluyorlar. E, bu yorgunluğu ney sesiyle e, atıyorlar. Yani ney sesini semadan sonra yorgunluğu atmak için neyi dinliyorlar? Ney de ilahi aşkın bazı terennümlerini ifade edebilir ama daha çok yorgunluğu gidermek için. Yani sema anındaki o dönmeden aşırı bir yorgunluk var. Ney sesiyle dinleniliyor. Günümüzde de e, aşırı yorgun olduğumuz dönemlerde neyle e, dinlenebiliriz? Hatta Doğu alimlerinin pek çoğu e, ney sesinin ve su sesinin e, psikolojik rahatsızlıkları düzelttiğini yıllar önce keşfetmişler. Yani Orta Çağ'da Batılılar akıl hastalarının içinde şeytan var diye bu akıl hastalarını diri diri yaktıkları dönemlerde bizim ecdadımız ney sesiyle psikolojik tedavi yapmış. Ney sesiyle, su sesiyle psikolojik tedavi yapmıştır. Onun için zaman zaman yorgunluk anımızda e, neyi dinlemek bizi hem ruhen hem bedenen rahatlatır. E, Bu vesileyle e, neyin ve def gibi şeylerin de helal olduğunu söyleyelim. Yalnız bu sema anında değil. Yani bugün yanlış anlanan nokta bu. Ney sesi eşliğinde yapılmıyordu sema. Sema yapılıp bittikten sonra yorgunluğu atmak için ney e, dinleniyordu. İşte e, oğlunu pek çok defa babası azarlıyor, kızıyor, neyi alıp kırıp ateşe atıyor. Fakat bir gün neyi dinlerken e, diyor ki ney beni ateşe attı. Bu kez diyor ney beni ateşe attı, yani bana ulvi bir hüzün verdi. Yetimhane hüzünleri değil, ulvi hüzünleri insana veren sesler helaldir demişler İslam alimleri. Bunların arasında da ney ve def de var. Evet, bugünlük e, söylemek istediklerim bunlar. E, bu sohbetin üzerine yorgun olan arkadaşlarımız beş on dakika bir ney dinlerse rahatladıklarını e, hissedecekler. E, bütün dostlara selamun aleyküm, hayırlı günler.